İnsanların affedememesinde temel sorunlardan bir tanesi insanın fıtratında olan adalet duygusudur. Yani sana bir adaletsizlik yapıldığı zaman, bir haksızlığa maruz kaldığın zaman ya da bir zulüm gördüysen kendi çektiğin acıyı, duyguları karşı tarafın da hissetmesini çetin bir şekilde arzu edersin. Mesela buna bir örnek vermek gerekirse aldatılmış bir eş, eşinin de kendisi tarafından aldatılarak aynı acıları ve aynı duyguları hissetmesini arzu eder. İşte bu fıtratımızda olan adalet duygusunu yanlış yolda kullandığımız için başımıza gelir. Yanlış kullanma neticesinde de birçok fizyolojik ve psikolojik hastalıklara da kapı açar. İşte böyle bir adaletsizlikle karşılaştığın zaman, bir zulümle karşılaştığın zaman, kendini ne kadar aciz ve ne kadar fakir olduğunu anladığın zaman, asıl adalet sahibine meseleyi havale ettiğin zaman, adalet gününe iman ettiğin zaman aslında affetmemen için hiçbir sebep kalmaz. Ama maalesef günümüz şartlarında egoların tavan yaptığı, itikadi problemlerin olduğu bir devirde insanları affetmek her geçen günden daha zor oluyor. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu vesileyle de hepinizin Mevlüt Kandilini tebrik ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Selamünaleyküm.